Merhaba arkadaşlar, ben Sevcan. Bugün sizlere dinimizle hiçbir alakası olmayan adetlerimizden bahsedeceğim. Bunlardan birincisi, bir kişi gerek fiziksel gerek zihinsel ya da psikolojik anlamda hastalandığı zaman akla hiç doktor gelmeden direkt nazar değdiğini düşünerek, yani nazar değildiğini düşünerek kurşun dökülmesi ve bir metal parçasından medet umulması. Yine aynı şekilde kişinin üzerinde fındık dalı taşıdığı sürece nazarlardan korunacağına inanılması, muska takıldığı zaman bütün kötülüklerden korunacağına inanılması, gece aynaya bakmanın, baykuş görmenin, köpeğin ulumasının uğursuzluk getireceğine inanılması, gece rüyamızda kötü bir şey gördüğümüz zaman sabah uyanır uyanmaz sol tarafımıza tükürdüğümüzde bu rüyanın gerçekleşmeyecek olduğuna inanılması, bir şeyi çok istediğimiz zaman ona ulaşmak için çalışmak yerine ağaca gidip bir çaput bağlayarak ondan medet ummak ve isteğimizin gerçekleşeceğine inanmamız bizim dinimizle hiçbir alakası olmayan adetlerimizdendir.